Merhaba arkadaşlar.
Videomuza, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün kütüphane vlogu çekiyoruz.
İlk videom arkadaşlar.
Çok heyecanlı.
Bir öncekini evde çekmeye çalıştım ama çok kötü çekmişim.
Biraz acemiyiz de.
<laughs> Ve üç dakikaya düştü video editlerken. O yüzden hem de konuşmasızdı yani, çok sıkıcıydı. O yüzden şimdi çekiyorum ve daha güzel olduğuna inanıyorum. Umarım sesim de çıkıyordur yani, bağırarak konuşmak istemiyorum.
Çünkü mikrofonumuz yok daha. O ekipmanlarımız yok arkadaşlar. O ekipmanları sonra alacağız inşallah büyüdükçe.
Evet. Abone olursanız alacağız.
Abone.
Size aldığım şeyleri göstereceğim arkadaşlar.
Yok.
Göstereceğim. Göstereceğim. Şimdi charm aldım kendime iki tane. Bir tane güvenlik kilidi, bir tane geçen hikayeme atmıştım ya. Ateş böceği, onu aldım. Geç. Ve allık aldım. Ben allık kadın olduğum için çok güzel bir rengi var. Tabii ki de pembe. O kadar güzel ki.
Oldu.
Aynasını açabiliyorsunuz ve şuna bakın, teknolojiye bakın. Çıkıyor. Şimdi ben kırarım falan diye şey yaptım ama <gasps> tırnağımla değiştirdim.
Ne yaptın? Zekalı. Neyse, kaçmasak mı?
Açalım.
Tamam. Kızmazlar değil mi?
Ah, dışarıdan bir şey getirmek yasaktı ya.
Ama herkes yiyor.
Yiyor mu? Kim yiyor? Duru da sıfır risk, ay, <laughs> sıfır risk çözecek.
Bakın ben de bunu yeni aldım.
Hmm, çok kötü bir renk var.
Rengi çok güzel bu arada.
Ben de bunu aldım. Ay bu değil.
Niye bu kadar heyecanlandım?
Çok güzel.
Bugün Nehir'in renkli kalemlerini kullanacağım arkadaşlar.
Yok, kullanamaz.
Neden biliyor musunuz? Çünkü bugün dünya haritası boyayacağız sizle. İklimler.
Şimdi bunu bitirdim. Bunu bitirdim. Eyüp'e geçiyorum.
Eyüp Bey. Peki siz matematikte hangi hocayı kullanıyorsunuz?
Ben ee, ben coğrafyanın kodlarından dünya haritası yapıyorum. Best. Coğrafya için best bu arada gerçekten.
Bugün üç kere yer değiştirdik. Burası son. Artık kocaman bir yer. Ve burada daha rahat video çekelim diye buraya geçtik. Evet. Şimdi ben üç D izleyeceğim. Diziler izleyeceğim. Bu kadardı. Sen ne yapıyorsun?
Coğrafyanın kodları çözüyorum.
Evet, bu kadardı arkadaşlar.
Dubay'ın.
Duru. Ben şöyle oturmak istiyorum.
Masaya çıkıyorsun.
Ay çok güzel kıtladım.
Nasıl ya?
Okula bak.
En sonuncu duymadım.
Ben şimdi edebiyata geçtim. Diziler izlemem bitti. <laughs> Evet, ben şimdi özet yazıyorum. Evet, sen ne yapıyorsun? Ya abi <laughs> YouTube'a koyacağım bunu ya. Çok kötü örnek oluyorsun yalnız çocuklara. Evet, ne çözdüğünü göster bize. Evet, sosyal denemesi çözüyor. Bu sosyal denemesini biz aynı anda aldık ve hala kaçıncı denemede olduğuna bakın.
Dokuz.
Çok iyisin.
Zaten <laughs> zaten on beş deneme var.
Evet.
Yalnız beni çok çekmezsen sevinirim.
Yok, çekeceğim.
Bunlar önemli ama.
Ben onların şiirlerini mi yazacağım yani, yazayım.
Dur. Yapsaydım ya.
Biz şimdi gidiyoruz. Ben bugün böyle giyindim. Ayakkabım bakın. Üstüne uyuyor.
Uymuyor.
Resmen kombin kadın.
Alakası yok.
Kes sesini. Çantasını çekmemi istedi. Benim çantamı çek şimdi.
Çantalarımız çok uyumlu aslında.
Ayakkabımla, üstümle. Biz şimdi çıktık. Gidiyoruz eve. O iftara gidecek. Ben de eve gidiyorum.